Evet efendim, gidelim masamızda yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yiyek. Gelin bakalım. Şimdi burası Kantabria bölgesi. Şimdi hanımefendi de hatırlattı, pek birbirini sevmiyorlar Basklarla dedi.
No.
Öyle deyince utanıyor, bir şey olmaz. Hani yan yana aslında ama hani şey, bunlar başka şey, çok sempatikler bir kere bir. Basklar da sempatik ama onlar daha şey, daha vahşi insanlar. Bunlar daha uyan, yani ilk intibam öyle görünüyor. Denizciler çok şeker de balıkçılar müthişler. Geç balıkçılar hep aynıdır dünyanın her tarafında. Balıkçılar iyidir. Deniz adamı bunlar. Anladın mı? Efendim. Geldik buna. Bu neydi şimdi pardon. Bu kalamar ama başka türlü bir kalamar dedi şimdi Umut Bey. Nasıl, ne farkı var?
Bu Kuzey İspanya'da yapılıyor. Rabas.
Ravas.
Değişik bir marine tarzı var. Unlu kalamar kızartması. Ancak marinasyonundan dolayı farklı bir lezzeti var.
Pamuk gibi.
Evet.
Pamuk.
Teşekkür ederim.
Por favor.
Anchoas bakalım.
Anchois. Ekmek de güzelmiş. Güzel. Aslında bunu yemeye geldik. Çok güzel. Müthiş. Yediğim en iyi ançüez diyebilirim. Ançüez'i insanlar çok sevmez.
Gerçekten güzel.
Serttir biraz ama hastasıyım ben. Nerede yerim? İyisini İtalya'da yerim. Bizde de iyisi olabilir. Ama bu çok güzelmiş. Mamma mia.
<laughs> Sí. Ama bak biber, siz önceden bahsettiniz bir biber var belki diyelim.
Evet, biber geldi. Balığımız geldi. Üzerine sarımsaklar var. Kırmızı biber var. Ama çok severim ben fener balığını. Çok. Kılçıksız, löpet, istakoz gibi balıktır. Çiğ de yerim. Bundan güzel ceviche yaparım. Pişirmeden de yerim. Limon suyuyla pişirerek yerim. İçine ince ince yeşil yeşil dolmalık yeşil bir biber doğrarım. İncecik kıl gibi. Domates doğrarım. İncecik incecik gerekirse. Bir de ceviche diyor. O zaman başka bir yere giriyor işte. Yani balık salatası gibi. Bunu da çiğ doğrarım. Limon suyunda pişiririm. Lime suyunda da daha güzel olur. Ondan sonra yerim. Bu da tabii al asado değil mi bu?
Sí, asada.
Asada. Asada. Çok güzelmiş. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Gracias.
Gördünüz değil mi? Suyunu bak böyle yapmasına hastasıyım. Bak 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 bak. Tamam mı? Şimdi öyle suyu biraz çırpıyor. Onun suyunda bir şey var ama. Tiene una salsa algo?
No.
Nada, esto, ¿qué es eso?
Solo es aceite.
Eso. En nada más?
Y jugo de pescado.
En jugo de pescado nada más? Esa. Balığın suyuymuş. Ben içine acaba bir şey mi koyuyorsunuz dedim ama. İspanyollar rico der, yani zengin derler yemek, yani iyi demezler. Ya, bueno, İtalyanlar buono, buono. İspanyollar rico, yani zengin. Sevgili dostlar, arkadaşlar, biz yemeğimizi yedirelim. Hüseyin de kamerayı bıraksın, yemeğini yesin. Tufan da yemeğini yesin. Balık yemeği ona başka işe gelir. Devam edeceğiz. Bu güzel kasabayı yemekten sonra gezeceğiz beraber. Ufacık, tefecik, içi dolu turşucuk. Köprüye giderken buraya takıldık ya biliyorsun. Balıkçılardan sonra buraya geldik. Giderken takıldık. Köprüye giderken buraya kendimizi burada bulduk. Hayat böyle olmalı. Önüne ne gelirse bırakacaksın bu gibi gezilerde. Su nasıl akıyor bir şekilde. Şimdi sonra köprüye gideceğiz. Bir kiliseye bakarız. Çok güzel. Onun köprünün hastasıyım. Ve kaleye bakacağız. Oradaki fenere bakacağız. Efendim. Ve ana meydana gideceğiz. Ana caddeye gidip yürüyeceğiz. Ve kasabayı bitireceğiz sevgili dostlar. Muhakkak buralara gelince muhakkak gelin uğrayın. Burada da yemek yiyebilirsiniz. Güzel yemekler. Tamamdır. Geçti sınıfı. Hep derim ya, bu kasabalarda, İtalya'da, İspanya'da belediye binasına bak, kızını al gibi. Belediye binasına bakıyorsun, böyle belediye binası. Abi şimdi bakıyorsun, anladın mı? Belediye binası tarihi bina. Yani üzeri alüminyum, yani bizdeki alüminyum giydirmeli bir bina. İşte şöyle belediye binası. Kim bilir kaç senesinde kalma, saatiyle maatiyle. Ayuntamiento belediye. Dört tane bayrak var. En baştaki Avrupa bayrağı, efendim Cantabria bayrağı bölgesi, İspanya bayrağı ve şehrin bayrağı, yeşil olanı. Yani dört tane bayrak ama Avrupa bayrağını baba en üstte, en öne asmış. Darısı bizim başımıza mı desek acaba bilmiyorum. Ben istiyorum. Sizi bilmem. Avrupa Birliği'nde olmak Türkiye'nin hem hakkıdır hem de olması gereken birliktir. Ha, Avrupa Birliği çatırdıyor mu? Çatırdasın. İşinde olalım da biz beraber çatırdarız. Of ne yedik ne yedik. Of ne yedik ne yedik.
Rejime gireceğim diyorum. Yemeyeyim diyorum ama işte böyle bu seyahatlerde yemek programı sizin yüzünüzden yemek yiyorum. Yoksa öğle yemekleri yememem lazım. Genelde yemiyorum. Kahvaltı etmedim ama bugün. Çay. Bir büyük şey bardak sütlü çay. Sabah kahvaltısı o kadar bende. Pardon, bir de ufak yoğurt yedim. Efendim ama öğle yemeği de yememem lazımdı. Size balıkçıyı göstereyim derken hadi orada hediye ettiler. Oradan kalamar geldi. İstemedik, o da geldi. Oradan efendim şuraya bir tek şey yemeye gelmiştik. Sardalya, ançüez pardon. Efendim fener balığını falan görünce havaya girdik, yedik, çıktık. Şimdi halkın Roma Köprüsü dediği fakat Roma ile alakası olmayan köprü. Restore edildiği için insanlar üstüne çıkıyor. Eskiden çıkamazlarmışmış. Yıkıkmış yarısı. Bakın restore ettiği yer belli. Çok güzel restorasyonda geçirdiğini söyleyemem. Ama güzel bir köprü. Gelin bakalım içine çıkalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenleri. Efendim. Yerde gördüğün çöpleri atacaksın. Senin ülken olmasa dahi insan ülkesi, dünyanın ülkesi. Müthiş değil mi ya? Aşağısı. Bir yemeği yedik şimdi. Misafirlerle beraber ve onlara misafiriyim. Eritmeye köprü çıkıyoruz. Gelin. Müthiş köprü. Çok güzel bir heykel geçerken gördüm. Burada da yazmış El Pueblo del Castro a sus mujeres del mar. Kadınların, denizin kadınlarına kasaba halkından hediye yapılmış. Denizin kadınları diyor ona. 6 Aralık 2005. Heykeltıraşı Salvador Ceballos. Buralara Salva diye şeyini Salvo diye imzasını atmış baba. Çok güzel bir heykel. Ağlar, mantarlar ve kadınlar balıkçı.